Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere evinizden çalınan eşyaların geri getirilmesi için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.